Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Evil Dool oynayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Aşağıda abone like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Ben bu oyunu bugün ilk defa gördüm. Valla. Oyunda ne olduğunu falan hiç bilmiyorum. Şimdi bugün beraber öğreneceğiz. İnşallah hemen öğrenirim. Burada ne yazıyor lan? Letter, liter yazıyor. Diyor ki şimdi bak size mükemmel İngilizcemle okuyacağım. Şimdi diyor ki My name is Dennis. Neymiş yani, adı Dennis'miş. Çok zekiyim. Diyor ki and yani V demek. I am writing yani ben writing'im diyor. This in desperation yani depresyon. Diyor ki bu bir depresyon. Diyor ki hoping that someone will find and it and help me. Diyor ki bana yardım edin. I have heard the rumors of the cursed puppet known. Diyor ki bu ev hakkında hiçbir şey bilmiyorum diyor. Yardım edin diyor. Evet, bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Arada böyle altta da gereksiz şeyler yazmış. Yani bilgi ve gereksiz bilgi vermiş. Tamam, mükemmel İngilizcemle. Bunu hemen size çevirdim. Çekmeceler niye boş ya? Oğlum vallahi bütün korku oyunlarında 10 tane çekmece koyuyorlar. Hepsi boş. Ben hiç dolu çekmece görmedim. Bu ne? Lever. Pil yani. Tabii mükemmel İngilizcemle hemen size şey yaptım. Bu odaya gir lan. Yatağı devirmişler. Acaba nasıl oldu? Acaba bu yatağı nasıl devrildi? Arkasında numara var lan. Arapça mı lan bu? Değişik bir yazı. Çekmecede kesin boştur he. Bu çekmece de boş. Bakın ben dedim ya, çekmeceler boş oluyor zaten. Bundan sonra çekmece açmayacağım ya. Lok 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 lok. Burada kapı var. Kapıda. Bu ne lan? Kürek mi bu? Oğlum bir evde kürek varsa o sakat iştir he. Valla. Oğlum kağıt nereye gitti lan? Oğlum her şey açılıyor lan. Çamaşır makinesi içine de mi gireyim? Gir lan. Kalk. Küvet var. Hayatımda hiç gerçek küvet görmedim. Bari oyunda oynayalım ya. Zıpla. İçine giremiyoruz. Burada da mı kapı var lan? Bunun nerede kapı var? Oğlum. Allah. Burada kitaplar var. Kitaplar acaba hiçbirini açılamıyor muyuz? Belki gizli bir yer vardır. Gizli bir alan. Yok mu ya? Oğlum. Bir oyunda gizli bir alan yoksa oyun oyun değildir. Dediğim an varmış yani. Vallahi bilerek yapmadım ha. Varmış. O oyunda gizli alan. Kalk oğlum. Ne oluyor oğlum?
Buraya aşağı mı ineceğim ben şimdi? Kayarak mı inmem gerekiyor? Bu ne lan, Joker he. Joker'in çocuğu bu. Vallahi. Şimdi bak yine gizli geçit var. Çok da gizli değil ama yani gizli yani. Bu kim oğlum? Bu da Joker'in torunu. Evet, Joker'in torunu. Buzdolabı var burada. Oğlum hepsi boş. Bence geldiğimiz yerden geri gidelim. Daha çok yer vardı. Yürünecek yer. Bu sefer buradan, bu taraftan gidelim. Sürekli aşağı iniyor. Şimdi buradan mı gidelim yoksa buradan mı? Buradan gidelim. Bu da Samurai Jack arkadaşlar. Tabi. Ne oldu lan? Aa, bir tane daha kağıt. Burada birleştireceğim bunları. Sonra Arapça bir yazı ortaya çıkacak değil mi? Ne kadar zekiyim ya. Telefon dondu. Heh. Bu ne? K var. Small case K. Başka da bir şey yok herhalde. Oğlum ben nerede geldim lan? Şimdi ben buradan mı geldim? Evet, ben buradan geldim. O zaman buraya gidelim. Çünkü Samurai Jack oradaydı. Yine aşağı iniyoruz. Oha. Dabbe. Bu ne oğlum? Vallahi korktum. Bu ne lan? Lever diyor. Lever'ı görmüştüm. Bir şey açtım ama şu an ne açmış bilmiyorum. İnşallah. Buraya mı açtım oğlum ben? Dur bir dakika. Oğlum çok korktum. Oh, oğlum tablo tam yerine geçtiği an geldim. Şimdi cinler minler. Tabloyu yerine koydular ya. Ben nereye açtım? Bu odaya mı açtım ben acaba? Kalkmıyor da. Herhalde buraya açtım. Girelim. Bu ne? Ammo. Ammo ne lan? Burada bir mumya var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Değilmiş, roketmiş. Aa, ben burada mermi takacağım. Roket olacak lan. Bunun mermi şeyi yok mu? Oğlum, anahtar burada kaldı ya. Siktir. Şimdi gelin. Roket buldum oğlum lan. Oğlum bana bomba bulun. Ne oldu oğlum? Vallahi büyü olan bir yer var ha. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Oyunda hiç canavar da yok. Delik vardı. Delik nerede? Ha, burada. Hı. Buradan nereye gidiyoruz? Çok güzel lan. Şimdi bana füze lazım. Füze. Benim füze atmam lazım. Ben nereye gidiyorum oğlum? Yolumu da göremiyorum ki. Şimdi iki yol var. Buradan mı buradan mı? Yok, buradan gidelim.
Oğlum bu ne lan? Aa, bir tane kağıt buldum. Bir tane daha buldum. Okey. Bunu al bunu. Bu görüntü bana şey hatırlattı. The Amazing Spider-Man 2. Çarpılmam da bana. Ananı öldüm lan. Ya oğlum böyle bir şey olabilir mi yani? Gün 2. Bu da acaba 5. günde mi bitiyor? Saçıma çok önem veririm arkadaşlar. Her gün tararım saçımı tabi. Siz de biliyorsunuz bunu yani, ben tararım. Saçım benim için çok önemli. Şimdi aynı yeri bulabilir miyim? Oğlum ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum kalbim vallahi ölüyordum he. Kalbim çok şey attı. Hiç aşağı gitmedim. Aa, bildiğin ev lan. Oturalım ama televizyon izleyelim. Bu da evin hizmetçisiymiş arkadaşlar. Evet, eskiden evin hizmetçisiymiş. Sonra işte böyle kötü olaylar başlarına gelmiş herkesin. İşte böyle nerede zengin bir yer var, orada kötü şeyler oluyor. Onun için zengin olmaya gerek yok ki. Fakir yaşayalım, mutlu yaşayalım değil mi? Kestirmeden geldim lan buraya. Kağıt nerede oğlum? Ben iki tane kağıt bulmuştum ya. Oğlum benim elimde Arapça yazan kağıt vardı. O nerede şimdi? Lan bu füze o mu acaba lan? Aa. Füze herhalde. O doktor mu lan o? Bu ne oğlum, bir tane kız böyle yapmış. Ben bulacağım onu. Bulacağım. Oraya gitmem lazım da nasıl gideceğim acaba? Zekamı kullanmam lazım. İlk defa çekmeceden anahtar bir şey çıktı. Şu an çok mutluyum. Şimdi biraz daha gezelim evi ya. Evde neler var neler yok görelim. Burası neresi? Oğlum kilitli burası da. Tavanda da bir şeyler var. Bir şey yokmuş. Lan oğlum 10 tane çekmece koymuşlar ya. Bunlar boş ya. Boşuna açıyorum. Bu da evin nesiymiş, hizmetçisinin kocasıymış arkadaşlar. Babaya daha ulaşamadık. Ulaşacağız en yakın zamanda. Evin hizmetçisinin kocası bu arkadaşlar. Yani evin babası değil yani. Yanlış anlamayın. Burası şifre var burada. Şifre gir. Şifreyi bulamadık. Büyük ihtimal Arapçadan şeyler şifre inşallah. Şşş, nasıl lan, iyisin inşallah abi. 60 yıldır ölüsün. Öleli 60 yıl oldu, ben biliyorum. Burada sandık var. Sandık açılmıyor. Anahtar falan gerekmiyor mu sandık için? Sandık hiç açılmıyor. Çok garip sandık. Nereye geldim oğlum? Aynı yere mi geldim oğlum ben? Bak sinirlendim şu an. Aynı yere getirdiniz beni. Aşağı in. Aa, yine kağıt var. Her yerde kağıt var.
Ben kağıt nereye koyacağım? Burada kağıt var oğlum. Bu ne, her yerde kağıt var ya. Şimdi ben kağıtları koyduğum yer neredeydi ya? Burada bir yerde. Ama gittiğim elektrikten olduğu yer değil miydi? Ben kağıtları nereye koydum lan? Unuttum ha. Yine aynı yere çıkacağım şimdi. Oğlum kafam karıştı lan. Ben kağıtları nereye koydum ya? Telefon dondu yine. Buradan hiç gitmedim. Bu taraftan gidelim. Ay, sonsuza gitmiyordur inşallah böyle. İşte ben sürekli böyle sabahtan beri akşama kadar böyle gidiyorum. Vallahi olabilir ha. Bu oyunun yapımcısı var ya. İnadına yapmıştır böyle bir şey. Şimdi buradan gidelim. Aynı yere mi geldim oğlum? Ben böyle bir yer görmedim orada. Nasıl oldu? Buradan mı gitsem? Oğlum bu ne, sen sonsuza kadar gidiyorum ya. Vallahi sinirlendim ha. Hiç gitmiyor ya. Sıkıldım. Bir de bir tane buluyorsun bir yer. Gidiyor seni en başa götürüyor. Bu ne oğlum? Kalk. Kalkmıyor. Kesin yine aynı yerdeyimdir. Vallahi yok. Şimdi ben bunu açarsam radyasyon çarpabilir bana. Bak zaten şimdi elektrik odası arkadaşlar, elektrik çarpacakmış zaten. Ben buralara hiç gelmedim. Allah'a şükür hiç gelmediğimiz bir yer. Bulduk sonunda. Kutuları, aa vallahi bak. Biliyorum ya, bir yerde kutu varsa arkasında gizli geçit vardır onun. Oğlum. Aa. Tüfek mi lan? Bu ne? Tüfek mi ne? Oğlum bu ne lan? Saçma saçma şey ya. Sinirlendim ben şu an. Koyuyorlar küçük bir tane sopa. Oğlum çekilin. Oha. Oha. Yeminle tüfek. Tüfek. Niye alamıyorum ya? Tüfek işte. Oğlum niye alınmıyor? VD2'yi buldum. Sık. Sık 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 oğlum sık, açılsın çözülsün. Aman açılmıyor. Tüfek buldum, açamıyorum ya. Ben bu tüfeği nasıl açacağım oğlum? Burası neresi lan?
Ne oldu oğlum? Ha. Korktum vallahi, çok korktum. Yine öleceğim diye. Mezar mı lan yoksa burası? Değildir ya. Mezar da koymazlar. Zıpla. Zıplayamadım. Lan oğlum hiçbir yer yok, ben ne yapacağım ya? Üf, sıkıldım, yeminle sıkıldım ya. Size sıkıldınız. Hiçbir şey yok ki oyunda. Bok gibi oyun yeminle. Kağıt buluyorsun, kağıdı koyacak yer yok ya. Unuttum zaten kağıdı nereye koyduğumu. Ne oluyor oğlum, bu ne? Ben nereye gidiyorum? Ne yapıyorum hiç bilmiyorum zaten. Hapishane var burada, zindan. Sen ne bakıyorsun abi ya? Ne bakıyorsun ablam ya? Çekmece var. Yine boş kesin hepsi var ya. Boş çıkarsa alt kırarım telefonu. Boş. Amına. Senin var ya. Amına senin telefonu kıracağım ha. Ya oğlum. Yine aynı yere mi geldim ben? Ay boğulacağım yeminle, öldüm ya. Üf. Çok sıkıcı ya. Burası neresi lan? Aa. Nereden gideceğim ben buraya? Açın. Ben oraya nereden gidebilirim ya? Ben bulacağım. Oraya gideceğim şu an. Gitmem lazım oraya. Çok merak ettim. Buradan bok giderim. Buradan gidemem. Nereden gideceğim? Oğlum sen hayırdır? Oğlum benim sola doğru gitmem lazım da solda hiçbir yer yok ki. Üf, çok sinirlendim ya. Hadi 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 ya. Oraya gitmek istiyorum ben. Burası neresi lan? Bizim eski evin balkonu gibi. Plastik böyle camlı. Gidemiyorum ben oraya ya. Gitmem lazım abi. Ben çok merak ettim orayı şu an. Niye almadılar ki beni oraya demirler? Gerçekte olsa ben demirlere atlardım, zıplardım, geçerdim. Oğlum çıksana merdivenden. Çıkmıyor da ya. Yine aynı yere geldim. Valla bıktım, yok böyle olmaz mı? Arkadaşlar bıktım artık. Videoyu burada bitireceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda abone olmayı like atmayı unutmayın. Yorumlarda hangi oyun oynamamı istiyorsanız onu yazın. Yazabilirsiniz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.